Meclis toplantımızın yapılacağı Büyükşehir Belediye binamıza doğru ilerledik. Partilerimizin en doğal hakkı, protesto hakkı bizimle yürürken hiçbir taşkınlığa sebebiyet vermeden eylem haklarını kullandılar, protesto haklarını kullandılar. Hiçbir fiziksel taşkınlığa gerekçe olmadan, hiçbir fiziksel taşkınlık yapmadan demokrasiden kaynaklanan protesto haklarını kullanarak binaya doğru ilerledik. Meclis salonuna girdik. Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun organize ettiği, hepsinin belediye personeli olduğunu bildiğimiz arkadaşlarımız tarafından emir ve talimatla tarafımıza hakaretler edildi. Sloganlar atıldı. Buna da doğal protesto hakkı dedik ve meclis salonuna girmek üzere yeltendik. Bu süre içinde meclis salonunun kapısı belediye başkanlarımızın yüzüne çarpacak şekilde kapatıldı arkadaşlar. Bakın Ertuğrul Tetik Başkanım, Nazilli Belediye Başkanımızın yüzüne Zafer Uçar, meclis divanında bürokrat olarak yer alan arkadaşımız görmesine rağmen onu suratına çarparak kapıyı kapattı. Bu provokasyonlara da arkadaşlarımız aldırmadı. İçeriye girdik. İçeriye girip oturduğumuz andan itibaren demokrasiden kaynaklanan eylem hakkını ne anlama geldiğini bilen arkadaşlarımız, partililerimiz, tarafsız vatandaşlar salona girdiğimiz andan itibaren sustu. Fakat provokatörler susmadı. Onlar bizi provoke etmeye devam ettiler. Arkadaşlarımıza, şahsımıza, grubumuza yönelik hakaret içeren saldırılarına devam ettiler. Meclis toplantısı başlamış olmasına rağmen Meclis Başkanı, Başkan Vekili Polat Mersin geldi, kürsüye oturdu. İçerideki vatandaşlarımızın meclise katılma hakkı var. Çünkü meclis toplantıları biliyorsunuz halka açıktır. Sükunetli bir şekilde arkadaşlarımız orada durdular. Basın mensupları görevini yaptı. Onlara da yer açıldı. Ama provokatör olarak oraya yerleştirilen kişiler susmadılar. Meclis başkanı her nasılsa susan arkadaşlarımızı salondan çıkmaya davet etti. Ama sağ tarafında bulunan ASKİ, AYBA personeli, belediye personeli, provokatör olmuş arkadaşlarımızı salonun dışına çıkmaya davet etmediği gibi susun bile demedi. Bugün belli ki Büyükşehir Belediye Başkanı meclis çoğunluğu Cumhuriyet Halk Partisi grubunda olan bir meclisi yaptırtmamak istemiş. Ve bu provokasyonu planlı bir şekilde hazırlamış ve Düşünebiliyor musunuz? Büyükşehir Belediye Meclis Başkanı olan Polat Mersin zaten kendi tarafında olan provokatörlük yapan arkadaşları susturamıyor. Bu nedenle meclis erteledi salı gününe. Şimdi meclisin ertelenmesi bizim için bir şey ifade etmez. Biz grup olarak yine dimdik görevimizi yapmak üzere o meclise salı günü de gideceğiz. Yine sükunetle Aydın'ın önceliklerini önümüze alarak planlı bir şekilde grup halinde ortak karar alarak mecliste almış olduğumuz kararları uygulayacağız. Bizi korkutup, kaçırıp ya da bizim psikolojik harpte yenileyeceğimizi düşünen birileri varsa daha çok beklerler. Biz Cumhuriyet Halk Partililer direnmeye alışığız arkadaşlar. Biz direnmeyi biliriz. Biz mücadeleyi biliriz. Biz 3-5 provokatörün söylemleriyle, eylemleriyle meydanları boşaltacak adamlar değiliz. Biz onlarca belediye başkanımız içeride tutukluyken sokakları boşaltmamış, sokaklarda milyon olmuş bir partinin üyeleriyiz. O yüzden bizi burada elindeki güçle topuklayarak gittiği yerde bir takım imkan ve gücü arkasına alarak bizleri yıldırabileceğini, bizleri çalıştırmamızı engelleyebileceğini düşünen birileri varsa bu işte çok yanıldıklarını zaman içinde anlayacaklar. 344.003 oyu ona güvenmiş olan Aydın halkının 344.000 oyunu alıp AK Parti'ye geçen Özlem Çerçioğlu protesto edilmeyeceğini mi, buna karşı bir eylem yapılmayacağını mı düşünüyordu? Buna bir eylem yapmak Cumhuriyet Halk Partililerin, ona güvenerek oy veren insanların en doğal demokratik hakkı değil mi? O değil miydi Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Bey AK Parti'ye geçtiğinde bu oyu insanlar Cumhur İttifakı'na değil Millet İttifakı'na verdi. Ben de senin için geldim, orada çok çalıştım. Ben ve Cumhuriyet Halk Partiler hakkımızı helal etmiyoruz diyen o değil miydi? Şimdi biz de ona hakkımızı helal etmiyoruz.
Hakkımızı helal etmiyoruz.